Sevgili mahalle sakinleri. Böyle biraz uzaya gidebiliriz ama herkes uzaya gidemez. Bir roket yapmamız lazım. Uzay gemisi yani. Aletlerimizi kullanabiliriz mesela. Ağaç dallarından çadır yapabiliyoruz. Her şeyden bir şey yapılır. Aletlerden, çöplerden, çöplerimizi atmayalım. <laughs> Çöp kutuları mesela atmayalım. Böyle fantalar atmayalım. Ondan sonra ama yiyecekleri atabiliriz. Ondan sonra arabalarımızı çöpe atmayalım. Ondan da bir şey olabilir. Onlardan yine park yapabiliriz mesela. Onlardan çok güzel şey olur. Her şey, etkinlik bile. Evet, bir sonraki videoda bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.